Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Aksaray'dan sesleniyoruz. Yanımızda tekstil sektöründe faaliyet gösteren Mustafa Bey var. Mustafa Bey'den değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Mustafa Bey. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Biz Aksaray'da yeni bu faaliyete başladık. Aksaray'da ilkiz diyebiliriz. Yaklaşık altı aydır birinci ay itibariyle yapmış olduğumuz bir küçük bir butiğimiz var Aksaray'da. Aksaray halkına, Aksaray'daki öğrenciye farklı bir tarz yaratalım dedik. O şekilde bu işe başladık yani.
Evet, farklı bir konseptiniz var. Ben ürünlerinizi inceledim zaten. Gerçekten ürünler çok farklı ve güzel. Talep nasıl oluyor peki?
Talep gayet iyi yani. Aksaray'da hiç beklemediğimiz bir talebi gördük yani. İnsanlar, özellikle kadınlar çok e, hoş olduğunu, çok güzel olduğunu söylediler. Zaten tarzımız bizim vintage tarz, hippie tarzı, ondan sonra etnik, otantik tarzda ürünler satıyoruz biz. Onun yanında normal e, moda olan tarzları da getirdik. Çünkü müşterinin talebi o yönde olduğu için. E, gayet memnunuz yani. Satışlarımız çok iyi. İnternet ortamında çok iyi satışlarımız var. Ee, Aksaray'da çok iyi satışlarımız var. Ee, mükemmel bir şekilde devam ediyoruz şu anda.
Farklı bir konseptiniz var. Hem kendi tarzınıza göre ürünler getiriyorsunuz, hem müşterinin talebine göre ürünler getiriyorsunuz. Peki fiyat performansı olarak ürün kalitemiz nasıldır? İnsanlar sizlere güvenerek, ürün kalitesine güvenerek alışveriş yapabilirler mi?
Çok gönül rahatlığıyla yapabilirler. Fiyatlarımız da piyasaya göre gayet normal fiyatlarımız var. Yani öyle uçuk kaçık bir fiyatlarımız yok yani. Yani alabilecekleri az önce size de söylediğim fiyatlar yani çok makul yani. Ee, hani butikler deyince farklı yüksek fiyatlar söylerler derler ama o şekilde değil yani. Hem internet ortamında hem de burada fiyatlarımız gayet iyi yani.
Evet, ben fiyatları biliyorum zaten. Her bütçeye gerçekten hitap edebiliyorsunuz. Ürün kalitemizden, içeriğinden biraz bahsedebilir misiniz peki?
Yani ürünlerimiz e, genellikle genç e, on sekiz otuz yaş arası bayanlara hitap ediyor. Ürünlerimiz e, kot pantolondan tut, gömleğe kadar, tişörte kadar her türlü, her tarzda ürünlerimiz var. Mini eteklerimiz var, mini kotlarımız var, atlet tarzı e, ürünlerimiz var, beraletlerimiz var. Ondan sonra e, Çantamız var, e, e, çorabımız var, kitabımız var. Her türlü ürün satabiliyoruz yani. Biz burada resim de çiziyoruz mesela. Resim tablo da satabiliyoruz. O şekilde yani bütün kadınlara hitap ediyoruz.
Ürün yelpazemiz oldukça geniş. Peki sizden bu güzel hizmeti alabilmek için izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilir, sizlerle nasıl iletişime geçebilirler?
Tabii ya, biz Aksaray merkezdeyiz yani. Merkezde herkes, Aksaray'da bulunan herkes gelebilir yani. Onun dışında internet hesabımız var. Instagram'da Frida Kahlo Butik diyerekten bize ulaşabilirler Frida'da. Şalvarlarımız var, etnik otantik elbiselerimiz var, gömleklerimiz var. Ondan sonra takılarımız var, çantalarımız var. Aynı zamanda biz e, tablo yapıp tablo da satabiliyoruz. Müşterilerimize bunu da duyuralım yani. Her tarzda ürünlerimiz mevcut bulundurmaktayız. Herkesi bekleriz yani.